Galatasaray'ın yeni transferi, Nijeryalı yıldız golcü Osimhen, sarı kırmızılı forma ile büyük başarılara imza atmayı hedeflediğini açıkladı. İstanbul'a ailesiyle yerleşmekten dolayı duyduğu mutluluğu dile getiren Osimhen, Galatasaray'a transferinin kariyerinde aldığı en doğru kararlardan biri olduğunu söyledi. Galatasaray'a gelmek hayatımda verdiğim en iyi kararlardan biriydi. İstanbul'da her şey harika, hem ben hem de ailem burada olmaktan çok mutluyuz. Taraftarımızın gücü ve kulübün büyüklüğünü burada daha iyi anladım, diyen Osimhen, hedeflerini de net bir şekilde ifade etti. Osimhen'in hedefi, Galatasaray'da uzun yıllar kalıp şampiyonluklar yaşamak ve Avrupa'da başarılar kazanmak. Burada kupalar kazanmak. Hem Süper Lig'de hem de Avrupa'da başarılı olmak istiyoruz. Çok kaliteli bir ekibimiz var ve uyumumuz her geçen gün daha da güçleniyor, şeklinde konuşan yıldız futbolcu, taraftar desteğinin ise kendisini her maçta daha da güçlü hissettirdiğini belirtti. Galatasaray taraftarının önünde oynamak tarif edilemez bir his. Onlar bizim 12. adamımız ve bize her maçta müthiş bir destek veriyorlar, diyerek taraftara olan minnettarlığını dile getirdi. Eğer siz de Osimhen'in Galatasaray macerasını adım adım takip etmek, Süper Lig'den en güncel haberleri ve tüm heyecanı kaçırmamak istiyorsanız, kanalımıza abone olun. Her an en yeni gelişmeler ve detaylar için yanınızdayız.